Merhaba arkadaşlar. Coromon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Hemen girelim içeriye. Arkadaşlar burada bir sorun, teknik sorun yaşandığı için buraya almıştım. Şöyle geçelim. Buradan yapılıyor. Şimdi bakalım. Burada ödev vardı, onu da almıştım. Şunu yapayım. Ve burası açılıyor. Tamam. E'yi kapatacağız. Ve burası A'yı açmamız gerekiyor. D'yi açmak için. Tamam. Açalım. Aa, burada da ödül varmış arkadaşlar. Onu da alalım. Yani buralar burayı zorlayacak. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya açılıyor. Tabi bununla kapışmamız gerekecek. Hey, birini buldum diyor. Düşük level diyecektim. Düşük bir level yine de. Şöyle şunu kullanalım. Can çekmeyi yani arkadaşlar. 7 götürdü. Bu da 7 götürdü. Mantık olarak her zaman 7 götürürsek ihtimal bizim kazanma ihtimalimiz yüksektir. Arkadaşlar. Ve bu zayıf noktayı atladığı için ihtimal birazcık daha çok hasar götürecektir. Ve deli gibi can götürdü. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Bir daha şansımı deneyeceğim. Otomatik atmaz. Evet. Tahmin ettiğim gibi vurmadı o kadar. Eğer bir daha onu kullanmayı denerse büyük ihtimal o az kaldı. Dediğim şey daha kritik hasar verebilirdi. Ama denemediği için büyük ihtimal yenemez artık. Ve kazandık. İyi oldu bizim için arkadaşlar. Şöyle devam edelim. 17 seviyede o az kaldı. Lan. Bu kim? Bakalım. Biliyorum. Daha dışarıda bakamıyor muyuz? Bir böyle bakabiliyoruz. Bu benim tahminime göre mağaralarda gördüğümüz neydi adı? Ha, o ama adını unuttum arkadaşlar.
Bizimkinin canını arttırmayı düşüneceğim. Evet, düşünmem lazım. Yoksa bizimki daha kötü duruma gelebilir. O 50 kalmış. Bir de bu kalmış arkadaşlar. Bunu kullanayım. Direkt gitmesini istemiyorum çünkü. Dörtlü çarpma. Şöyle can çekme kullanayım da garanti oldunayım. Bunu yapacağını normal. İyi. İyi. Büyük ihtimal Lana Perry karşı daha iyi oynarız. Evet. Böyle Cerebral Port vesaire oynarsa bizim biz hareket edemiyoruz. Dörtlü çarpma kullandı. Birçok hamle kullanınca tabii kendisi öne geçti. Doğal olarak. Bir de biz elektriklendiğimiz için arkadaşlar daha çok canımız gitti. Canımın dayanmasını istiyorum arkadaşlar. Bir yandan geçen bölümdeki o sonlarına doğru olan sohbette doluyor. Onu düşünerek hareket etmek zorundayım. Hatta ben size söylüyordum. Geçen bölümü izleyen biri. İzlemediyseniz lütfen gidip izleyiniz. Şok olmuşluk etkisinde biri YP'sini yenildi. Bizim için avantaj. Biz hasar almadık. O bir yandan dinlendi. Ne oldu? Elektrik güçünü güçlendirdi büyük ihtimal. Toparlandı dedi. Evet, bizim de full de full canımız olacak. Dörtlü çarpma kullandı. Can çekimi kullanarak Lamperi'yi hallettik arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oldu bizim için. Bu seviye atladı. Asit ısırık. İyi oldu arkadaşlar. Daha dayanıklı çıkartabiliriz artık. Hatta diğerini çıkartabilirdim. 18 level olmak üzere. Çok az kaldı. Evet kardeşim, iyi eğitim oldu. Paranı aldım. Benim için iyi oldu. Ve D'yi aktif edelim. Bir tane daha kapışma olacak. Ve üst kata çıkacağız. Kaç katta olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ve satıyoruz bunu yine. Burada.
O, meyve tüketmesi engelliyor ama bizim için çok bir fayda göstermeyecek. Asit taşları deneyelim. Oo, iyi kullandı. Bu savunma düşüş veriyor. Biz hareket edemiyoruz. Çarpma kullanarak iyi bir şey yapıyor. Sadece büyük ihtimalle o hamleyi etki edeceğini düşünüyor. Ve tek attık. Ve tek attık yani. Olsaydı 7. Ve 18 level oldu. Ve evrimleşmedi. Ama biraz kötü oldu. Hayır, değiştirmeyeceğim. Bütün benim peti peti yener. Ümit ediyorum. 6 canı gitti. Ihtimal sonrakinde yenilemem gerekecek. Oo, çok etkili oldu. Eşyalarından bunu vereceğim arkadaşlar. Ondan kalmamış oluyor combo cake'ten. Çarpma kullandı. İyi gelişmiş olur sen kantinde. Bir yandan. Arkadaşlar evet. Zayıf yönünü bulacak. M3 kullanayım. Canı yenilensin. Bir yandan. Bizim için iyi olur. O bir canı kaldı. Can çekme kullanacağım. Pervanlı yumruk tek atmaz. Evet, tahmin ettiğim gibi tek atmaz. Ne? Abicim bunu kullan. Yen yen. Bir canı vardı. Çok etkili olduğunu bilemiyorum. Şu 19 level olacak. Tabii. Değiştirmeyeceğim. Hareket edemiyor. Ben bunu diğerlenip bunu basacağım. Çok can bastım biliyorum. Geçen bölümde çok can basmıştım. Kullanmam gerekiyor mu? Ancak diğer takım arkadaşımla öyle comeback atabiliyor. Ve tek atıyordu. Arkadaşlar bu hamleyi çok kullanacağım belli ki. Ben Santantin'le. Slick Harpin'miş. Düzgün okuyamıyorum. Ümit ediyorum. O doğru okumaya çalışacağım arkadaşlar. Potansiyelini çıkardı. Şu hareketleri de iyi. Şöyle yapayım. Seviye de atladı. Evrimleşmiyor.
Kedi bizimki. Kaybettiğimiz parayı da çıkardık artık. Geçen bölüm yenilmiştik hatırlıyorsunuz. İzlemediyseniz de gidip izleyiniz lütfen. İkinci kata geçtik arkadaşlar. Bakalım. F var. Burada. F'den ne yapıyoruz? F'den C'ye geçiyoruz. F'den geçmek için de I lazım. Hemen şöyle yapıyoruz o zaman. U'yu aktifleştiriyoruz. U'dan direkt buraya gidip C'ye gidiyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. C'ye gideceğiz. Bunu şöyle yapmamız gerekiyor şimdi. Burada U'yu aktifleştirmem gerekiyor yine. U nerede? Orada. F'yi değiştirmem gerekiyor yine. U'nun yönünü değiştiriyorum. Şöyle. Tamam. C ile U'yu aktifleştirdim. Hiç atmıyor. Fark etmedim. Neyse arkadaşlar. Bunu açmak için mecburi bunun görüşeceğiz. Bu ihtimalle evrimleşsin diye uğraşıyorum. Bunun için çok uğraşmak istemiyorum. Bir yandan da seviye atmış oluyor. Bunu kullanalım. O Scalder çok iyi. Tek atıyordu. Hareket edemiyoruz yine. Çakma kullanıyor. İyi. Az canımızı götürüyor bari. Şöyle tamam. İyi. Arkadaşlar. Artık 20 seviye olacak evrimleş ya. Oo. Kurak esinti. Ay değiştirmeyeceğim. Basit ısırı. Oo. Bir kez isabet etti. İyi bizim için. Daha çok isabet de delirdi. Ama ben çok vurmaz diye bunu kullanıyorum. Tekrar vurdu. İki kez. Dikkatli olmam lazım. Aa, az canı kaldı. Hareket edemiyor. Şöyle çok vurmaz diye buna basıyorum arkadaşlar. Bence vurmaz diye düşünüyorum çünkü.
Restorasyon canını arttırdı. Ama o kadar arttırmadı ama arkadaşlar. Demiş kullanırım. Kum topu hasar vermedi diye. Ve bitirdik. Bitti arkadaşlar. Çok iyi. Yani çık git. Çık, ne yapıyorsun artık? G'yi aktifleştirdim. Bir şunu alayım. Anka parçacığı, SPKK, YPKK. Aşağıda. Yellokluyoruz burayı da. Kardeşim sen bir orada kal. Şöyle geçelim. G'yi açtık zaten. Abi nasıl dönüyor? Nasıl hissediyorum beni? Arkadaş ya bu ne? Onu da olsun diyor. Ama bizim de zaten elektrik manyağı. Hayda. Çok hareket etmedik geçen. Çok hasar görünmez. Yarısını çekti canını. Şöyle bakalım. 8 can götürse iyi. O hareket edemiyoruz yine arkadaşlar. Elbette kökleyiş. Tamam. Saldırımızı düşürmeye çalışıyor. Yani 10 dost oynasam, rakibin canı çok az olduğunu görsem birazcık indirmeye çalışırım. Hemencecik. Öyle full ise saldırısını düşürüp öyle yapmayı denerdim. Tamam arkadaşlar, yendik. Ah! Hareket edemiyorum. Değiştiriyorum arkadaş. Yok yok, şaka şaka, değiştirmem. Dayan birazcık ya. Ya şunu düzelirsin. Geçen bölümden beri şu elektriği var, geçmedi bir türlü. Kardeşim ne kadar düşürdün ya. Ay şöyle bakayım, %60. Yani düşürmüş yine. Zaten bayımlara denk gelmek ya. Sonraki seviye geldi. Evrimleşmedi, şaşırtıyor beni.
Çoktan kurtuldu. Şunu açayım arkadaşlar. Yetenek kilidi açıldı. İyi açalım da. Arkadaşlar kaç dakika olmuş şunu merak ettim. 15 dakika. İyi. VS'ler de dolu olduğu için birazcık normal. D'yi açmamız gerekiyor şimdi. J'yi açıyor burası. L'yi aç. J nereye açıyor? Şimdi A'yı değiştirelim. İlk önce. Şuraya geçelim. D'yi aktifleştirelim. Şuradan J'yi aktifleştirmemiz gerekiyor şimdi. Tabii J için oraya gitmem lazım. Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle açalım. Şimdi şöyle kapışmadan geçelim. H var. K var. Kapattım. Ne vardı orada? Ona bakalım bari. Aa, bir şey yokmuş. Tamam, K'yi kapadık. Hop. Geçtik. Aa, K burayı açıyor. Şimdi J'yi değiştireceğiz. Tamam. Olur. Uğraştırıyor. Şöyle. Onu görecek maalesef ki. Thomas, başına gelen haberin var mı? Sıkı antrenman hazırlanmamız gerekiyor. Evet tabii ki de. 3 AD bir savaş gibi gözüküyor. No. Bunu kullanalım arkadaşlar. Çok iyi oldu. 21 hasar verdik. Evet. 3, 4. 4 ister misin? <laughs> Abi ıskaladık. Gelici boncuk var. Oo, iyi vurdu. Arkadaşlar değiştireyim. Ben en iyisi değiştireyim. Uzun süredir bunları tabii yapmıyoruz. Artık hasar almıyor ya. Bizimki. Ayıp olmasın diye hasar alıyor.
Yani Lumon. Ha, Lumon işte. Lumon'un evrimleşmiş hali arkadaşlar. Şöyle. Aynı hareketleri kullanıyorum. Benzer hareketleri. Ha, dersiniz ki benzer hareketleri olabilir. Evet olabilir. Ama sanki onun bir tane parçasıymış gibi gözükmüyor mu? Onun bir parçasını benzettim ben mesela. Bayıldı. Ah, niye açayım acaba? Ya YP'sine basayım. Çünkü artık yavaş yavaş onu güçlendire güçlendire daha çok hasar vermem gerekiyor. Arkadaşlar. Tamam. Lan. Lan. Gidip buradan mı? Neyi açayım? Abicim. Gidip oradan kapatmışsınız. Bunu uzun yola kullanıyorum. Şöyle açalım. Dur lan. Bunu nasıl açacağım? Abicim. Ben neyi açayım? Gidip. Arkadaşlar beni uğraştırdıkları şeye bakın ya. Şöyle J'yi. J'yi de açtırıyorlar. Abi L'yi açmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Tamam. Abicim nasıl görüyorsun? Ya abi uğraştırıyorum zaten. Kaç dakika olmuş ona bakayım. Bir 20 dakika. Niye? Abicim uğraştırma hadi. Hadi. Abicim kendin bile görmüyorsun. Hadi tek at. Heh, tamam iyi. Arkadaşlar. Oo, o da. Değiştireceğim tabii. Armadillo çıkartayım arkadaşlar. Ondaki parlak galiba. <laughs> Gibi duruyor. Şöyle bunu kullanayım. Derin kesim.
Ya. Ben neden saldırı düşüş yaşıyorum ya? Rakip onu vurarak çok etkili bir isabet yapmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri döndüm. Hemen yine aynı şekilde takılı kaldı. Ben de neden saldırı düşüş? Yapmak gerekiyor ya. Kaç tane yollayacağım? Dördüncü yedi yolla. Etkili değil. Abicim. Çıkaramam de. Taktiksel çarpma kullanıyor. O bile değil. Şunu kullanıyorum arkadaşlar. Daha etkili olur. Tam bir pervane atarken gitti ya arkadaşlar. O yüzden ses geliyor. Ne tam o geliyor. İki kez isabet etti. O yüzden şimdi şunu atayım. Lan! Lan! Şöyle kullanayım mı arkadaşlar? İyi olur bizim için. Hadi. Olmadı. Hah tamam arkadaşlar. Yendik. 21. Oldu. Abi bir tane yemin ol. Evet, değiştireyim. Dostumu çıkartayım arkadaşlar. Şöyle kayboldan mı? Tamam, yendik arkadaşlar. 714 çok iyi. Hala geliyor. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar. Şeyi açmam gerekiyor. C nerede? C buradaymış. Oraya gitmem gerek yok mu? Şöyle. Ben L'yi açacaktım doğru.
Şöyle arkadaşlar. Ve şöyle olsun. Ve de şöyle ikinci kata geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar burada sonra işte videoyu kapatıyorum. Üçüncü ve dördüncü katlar olacak büyük ihtimal. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay. Şöyle kaydedeyim.